Ondan sonra ki 10 dakikalık sekans maçın 2-0'a gelişi. 2-0'dan sonra bir maç yok ortada zaten. Yani bizim değişikliklerimiz var, Portekiz'in değişiklikleri var ama
İkinci maçta da savunma hani ilk kez beraber oynuyormuş gibi sürekli bir hani geriye ya da yana doğru pas atıp arkasından koşma hata yaptım diye çok garip bir durum var İskoçya'da. Bilmiyorum İskoçya buradan bir şey çıkarabilir mi?
Hayal kırıklığı olarak bakmayalım. En kötü oynayan 3 takım verseniz yani yazar.
İngiltere.
<laughs>
UEFA Euro 2024 resmi partneri ve Türkiye Futbol Milli Takımları resmi sponsoru Trendyol sunar.
Sokrates Stüdyo'ya hoş geldiniz değerli izleyenler. UEFA Euro 2024 ve Türkiye Futbol Milli Takımları resmi sponsoru Trendyol'un katkılarıyla hazırladığımız Kupa As'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Arhan Ata Pilavoğlu ve Erman Yaşar'la beraber sizlerleyiz. Tatsız bir günün ardından kapanacak ilk gruba bakıyoruz. A grubuna bakıyoruz. Ama tabii ona geçmeden önce bir dünü hafif konuşalım istiyorum. Konuşmadan geçmeyelim. Yani Portekiz'e yenilmeyi belki bekliyorduk ama öyle bir şekilde yenilmeyi beklemiyorduk. Biraz tadımız da kaçtı.
Öyle. Ya Arhan başlasın. Çünkü ben zaten evet maç öncesi maç sonrası da yayındaydım.
Sen bayağı konuştun zaten.
Yine söyleyeceğim bir şeyler olabilir ama yani Arhan hiç bu konuda konuşmadığı için Arhan başlasın.
Arhan, şundan geleyim mi sana?
Tabii ki abi.
Bir şey ekleyeceğim. Yani biz genellikle böyle kendi yarattığımız krizlerin içinde boğuluruz hafiften. Sanki Montella'nın hem çıkardığı 11 hem maç içinde yaptıkları öyle kendi kendine bir kriz doğurdu gibi bir his aldım ben de.
Ya dün aslında pardon önceki gün yayında da biz konuşmuştuk maç çıkışında Arda ile kaybetmek ve Arda'sız kaybetmek diye.
Hı hı.
Aslında onun üstüne de bir ekleme oldu Montella'dan. Eğer bu oyuncu sakatsa zaten maçın yayında da maç yayının sonunda da konuşmuştunuz. Neden oynadı sorusu. Ya zaten çok maalesef teşneyiz biz bu tarz krizler yaratmaya. Hatırlayalım mesela İzlanda havalimanı olayı olduktan sonra da kaybedeceğimiz aşağı yukarı belliydi. Çünkü bu tarz olayların içerisine girdiğimizde pek çıkamıyoruz. 11 tercihlerinden bir kumar olduğu aşikardı. Samet de bir kumardı ama tek bir kumardı. Yani tek soru işareti yaratan kişiydi. Burada birçok oyuncunun değişmesi gündeme geldi. Bence değişebilirdi de. Onda da hani maç planı özelinde değiştirmek iyidir de birçok zaman. Ama işte Arda oyuna girdikten sonra yarattıklarından sonra ben bunu biraz iletişimsizlik ve iletişim problemi olarak görmek istiyorum. Çünkü ya yorgun demekle sakat demek arasında çok fark var ya. Hani onun bence biraz ceremesini çektik. Bir de şu açıdan üzücü bence. Hani Portekiz'i bu kadar kendi yarı sahanıza getiriyorsanız Portekiz'in etkin olma ihtimalini çok fazla arttırıyorsunuz. Zaten kaleye gelemediği denklemlerde, oyun kuramadığı denklemlerde, orta blokta sıkıştığı denklemlerde bu takım sorun yaşayabilen bir takımken biz onları olabildiğince davet ettik. Yani Vitinha'nın ceza sahası içerisine girmesi, Nuno Mendes'in ceza sahasının içerisine girmesi, yay çevresinde birçok kişiye şut imkanı tanıdık. Tüm bunları değerlendirince ben şuna çok üzüldüm açıkçası. Portekiz'e tabii ki yenilebiliriz. Çok büyük bir sürpriz olurdu beraberlik ya da galibiyet ama hani bir iştah vardı açıkçası bende. Büyük takımlara karşı acaba bir şey çıkartabilir miyiz diye. O açıda bir soru işareti şerhi düşmesi canımı en çok sıkan noktalardan birisi oldu. Hani 2 gün önce konuştuğumuz yayında işte sevgili Erman Yaşar'la Emre Özcan'la da ya Fransa'ya ters gelebiliriz, Hollanda'ya ters gelebiliriz düşüncesi bir anda azaldı diyeyim. Oynadığımız oyun neticesi ve 11 tercihleri neticesinde.
Ki Arhan'ın söylediğine belki şu da katılabilir. Ne zaman önde pres yapsak hata da yaptırdık ve topu da aldık. Ama hem kötü kullandık hem de o top kazanma becerisini ya da iştahını maç boyunca çok nadir, yani arada sırada gördük. Yani bir şeyler yapabiliyorduk aslında fakat istikrarlı bir şekilde maç içinde yapamadık.
Yani saha içini dün de çok konuştuk. İlk 15-20 dakikamız belki biraz kabul edilebilir, elle tutulabilir. Ondan sonra ki 10 dakikalık sekans maçın 2-0'a gelişi. 2-0'dan sonra bir maç yok ortada zaten. Yani bizim değişikliklerimiz var, Portekiz'in değişiklikleri var ama ya Portekiz de zaten ilk maçında kazanmış, ikinci maçında grupta görece en kendisine problem çıkarabilecek takıma karşı hele 55'te 3'ü yaptıktan sonra tamamen rolantiye çevirdi. Ben bunu maç sonu yayınında da söyledim. Portekiz'in atıyorum kafadan bu maç son maç olsa ve gruptan çıkabilmek için 5 farklı galibiyete ihtiyacı olsa bizi 5 farklı yenerlerdi. Bu öyle bir maçtı. Çünkü biz yani tamamen teslim olmuş durumdaydık. Herhangi bir attığı zar gelmedi bu maçta teknik direktörümüzün. Burada problem şu. Bu tarz futbol kamuoyunun taraftarının da basınının da futbol kamuoyunun da ciddi soru işareti duyabileceği tercihler yaptığın zaman ya kazanman gerekir, kazanamıyorsan da kötü kaybetmemen gerekir.
Böyle kaybetmem.
Ben bunu maç öncesi canlı yayında tam tamına bu cümleyi kurdum. Maçı kaybedebilirsin çünkü zaten Portekiz'e karşı Türkiye 10 maç yapsa muhtemelen, yani tabii bunu bilemeyiz de yani 6 galibiyet, 2 beraberlik, 2 Türkiye galibiyeti gibi falan dağılır aşağı yukarı. Yani bu oranlar verilir. Ya da işte takımların galibiyet yüzdesine. Hani Portekiz'e karşı bizim maç kaybetmemiz problem değil ama nasıl kaybettiğimiz problem, hoca tercihleri problem, hocanın sonrasında oyunu aldığı oyuncular problem. 70. dakikada Arda'nın alınışı bence Felaket bir hareket. Korumak için oynatmadığınızı iddia ettiğiniz bir oyuncu ki Mehmet abi korner atarken kasığını tutuyordu ve hatta o yüzden ilkini Hakan'a bıraktı dedi. Yani ben atamayacağım, gerilemeyeceğim dedi. Ya bu durumdaki oyuncuyu o zaman 11'de oynatmamayı anlayabiliyorum ama neden 3-0 olmuş bir maça atıyorsunuz? Kötüydü. Her şeyle kötü bir maçtı bizim için. Teknik ekip, iletişim, oyuncu seçimleri, sahadaki performans. Ama temiz bir sayfa açıp Çekya maçına bakmamız lazım. Çünkü hala Çekya maçında beraberlik bizi ikinci yapıyor.
Çok büyük bir sorun yok aslında.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela Mert'in sakatlığı da vardı. Ama o bile Altay tercihinde şu an bakıyorum genellikle niye Altay oynuyor sorusu soran birçok insan bile var. Yani neden bu kadar basit bir iletişim bu kadar zorlu bir şekilde yapıldı, onu ben tam anlayabilmiş değilim.
Şey gibi işte yani çok uzun süredir devam eden futbol severin milli takıma tam anlamıyla ulaşamaması ve orada bir soru işareti olduğunda o soru işaretinin iletişimsizlikten büyümesi var. Bayağıdır devam ediyor.
Yani benim korkum momentumla alakalı bir problem olabileceği. Yani çünkü dediğim gibi turnuvalar biraz hava işi. Yani 26-27 günde düzenlenen bu tip turnuvaları en iyi takım kazanmıyor her zaman. En iyi oyuncu grubuna sahip takım ya da en iyi oynayan takım kazanmıyor. İşte daha iyi hava yakalayan, daha bütünleşen, kampında şeyi iyi olan. Çünkü dediğim gibi yani 8-9 aylık bir lig oynamıyorsunuz. Ve Arda'nın golüyle beraber hani bir kahraman çıkarma, tüm dünya basınında böyle ön plana çıkan çok çiçek böcek bir ortamdan, ondan sonra çok keyifli bir ortamdan bir anda herkesin birine salladığı, yani hoca bu nasıl oynuyor, o nerede, bu yok mu, işte teknik direktörün basına işte bir tane yeni alındı mı hemen zaten günah keçisi biz oluyoruz falan dediği böyle kaotik bir duruma geçmek, umuyorum bu sıkıntı yaşamaz. Yoksa dediğim gibi hani grupta inanılmaz problemli bir durumda değiliz.
Ki muhtemelen de hani turnuvaya gelirkenki senaryodan çok da kafamızda bir şey değişmedi aslında. Mantıken. Hatta daha bile oldu.
Ya Çekya maçına kalacaktı, Çekya maçına kaldı.
Çekya maçına kaldı. Hatta Çekya maçına iyi kaldı. Çünkü Çekya'da Gürcistan'ı yenemedi. Aslında bizim senaryomuzda daha iyi şeyler de oldu.
Yani evet.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa yavaştan artık günün programına geçelim. Trendyol'la günün programında artık bir grubu kapatıyoruz. İlk kez aynı anda başlayacak maçlar. A grubunda 22'de İskoçya, Macaristan ve İsviçre, Almanya maçları var. Hani momentumdan bahsetti Erman. Momentum anlamında en sağlam gözüken belki 2-3 takımdan biri şu ana. Yani İspanya ile beraber belki en iyi takım olarak gözüküyor Almanya. Ben şöyle bir not vereceğim, bırakacağım size. En iyi üçüncülerin çıkma senaryosu iki kez başımıza geldi. En kötü takımlara baktığımızda ki bir tanesi canımızı yakmıştı hatırlarsınız. 2016'da 0 averaj 3 puanla Kuzey İrlanda çıkmıştı. İtalya attığı golle beraber ve 2020'de de Ukrayna 3 puan eksi 1 averajla çıktı.
-1 avarajla çıktı.
Yani 4 puan alan takımlar direkt çıkıyor zaten ki burada da grubun durumu ortada. Almanya 6 puan, İsviçre 4 puanla ikinci sırada, İskoçya 1 puan eksi 4 averaj, Macaristan ise yine 0 puan eksi 4 averaj. Burada bir tane hayal kırıklığımız var herhalde. Yani Macaristan herhalde hepimizin hayal kırıklığı.
Öyle ama ki yani İskoçya'da aslında hayal kırıklığı.
Doğru.
Yani İskoçya'da şöyle söyleyeyim. Yani bu gruptaki bir noktada en son sıraya yazabilmeye en yakın olduğunuz takım kabul. Fakat kötü bir kadro değil ve yani sadece iki maçta bir puan alması değil, aynı zamanda ortaya koyduğu performans bence daha sıkıntılı. Macaristan İskoçya'yı yenip gruptan çıkabilir ve her şeyi temize çekebilir. Yani -4 avarajları olması onlar için problem ama yani iki farklı bir galibiyet, 3 puan eksi 2 avaraj, bir şansları olabilir. Bir şansları olabilir. İskoçya kazanırsa zaten çıkar.
Ki yani
Ama beraberlik buradan en iyi üçüncü vermez.
evet, beraberlik buradan en iyi üçüncü vermez.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Arnavutluk -1, 1 puan.
Ki İspanya ile oynuyorlar son maç.
Slovenya, evet. Slovenya 2 puan 0.
İngiltere ile oynayacaklar onlar da.
Evet.
Dolayısıyla hani bir galibiyet muhtemelen çıkar.
Çıtır. Evet, çıtırdan bir şansı var hala Macaristan'ın.
Ki yani hani temize çekmek için de mesela Türkiye gibi aynı zamanda temize çekmek için Macaristan adına önemli bir fırsat ki aslında ben ikinci maçta yani Almanya maçında biraz daha beğendim. Çünkü ilk maç daha dişlerine göre bir rakip, gerçekten hiçbir şey yapamadılar. Sahanın tamamında yoktular. Almanya maçında bazı şeyleri daha iyi yapabildiler, daha iyi uygulayabildiler. Zaten çok fazla savunmada değişiklik oldu mesela. Fakat ben mesela İskoçya için aynısını söyleyemiyorum. Çünkü İskoçya ilk maçta da çok fazla hata yapmıştı. İkinci maçta da savunma hani ilk kez beraber oynuyormuş gibi sürekli bir hani geriye ya da yana doğru pas atıp arkasından koşma hata yaptım diye çok garip bir durum var İskoçya'da. Bilmiyorum İskoçya buradan bir şey çıkarabilir mi?
Yani İskoçya şunun bence farkında. Dediğin gibi bir şey çıkarma ihtimalleri hayli zor ama hani kaza bela kazandıkları denklemde tamamen çıkacaklarının farkındalar.
Devam ediyorlar. Evet, evet.
Yani Macaristan'ın bir şeylere bakması gerekecek.
Evet.
Diğer takımların nasıl yenildiğine, yenilecekler mi onlara bakması gerekecek. İskoçya'nın böyle bir avantajı var ve Macaristan'ın daha istekli olduklarını biliyorlar. Bu bence İskoçya'nın lehine olan bir durum. Yani Macaristan'ın üstlerine gelecek olması biraz daha isteyecekleri bir şey. Rossi güzel bir şey söylemiş. Aslında çok benzer iki takımız. İkimiz de duran toplarda çok iyiyiz. İkimiz de iyi savunma yapıyoruz ama bunları çok gösteremedik diye. Ki İsviçre maçını hatırlayalım. Macaristan gerçekten duran top setlerinden bir şeyler çıkarmak için çok çabaladı. Hiç istediklerini alamadılar. Yani ben açıkçası bilmiyorum, fikrinizi de merak ediyorum. Turnuvada hayal kırıklığı olarak bakmayalım. En kötü oynayan 3 takım verseniz Yani yazar <laughs>
İngiltere, <laughs> İskoçya, İngiltere, Fransa.
yani Macaristan da İskoçya'da girebilir diyecektim.
Girer. Ya hatta son maçın ikinci yarısı olmasa Ukrayna bile oraya girerdi. Çünkü 1,5 maç çok kötü oynadı onlar da ama toparladılar biraz.
Evet. 90 ya 120 dakikaları bayağı kötü.
Aynen. Ama yani baktığımızda da dediğin gibi ya, her şeyin bitmiş gibi gözüktüğü bir noktada işte son maça her şey kalıyor ve iki takımın da hakikaten çıkma şansı var.
Ya aslında grup gerçekten bitmiş gibi. Almanya zaten şey yaptı, bir tur üste çıktı.
Yani.
Sadece lider mi çıkacak, ikinci mi çıkacak o belli değil.
O da az önemli değil ama. O da az önemli değil diyorum.
Ya değil tabii. O zaman madem öyle İskoçya Macaristan maçı için şöyle bir sonuç tahmini alayım, öyle diğer maça geçelim.
Macaristan kazanır.
Macaristan kazanır. Düz, temiz.
Gruptan çıkmalarına yetecek kadar kazanabilirler mi bilmiyorum ama Macaristan'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ama bu maçı galibiyete bitir.
Ben de çok kolay kazanacaklarını düşünmüyorum ya Macaristan'ın. Ben gerçekten Euro 2022 Türkiye olduklarını düşünüyorum. Biz de sıfır çekmiştik. Son maç böyle acaba dedirtmiştik.
Euro 2020.
22 mi dedim?
Ha.
Evet, 2020.
Yani 2021'de oynandı. Turnuvada 2020.
Ya hepsi kurtarıyor ve 2022 kurtarmıyor.
<laughs> Hepsi bir tanesini kurtardı. Onu söylemiştim.
Bir sayı da kaçtı.
Evet.
O zaman grup liderliği için de ya hakikaten klasik bir turnuva takımı ya. İsviçre'yi ben mesela Macaristan'ın altına yazmıştım. Bilmiyorum siz tahmin ederken falan bakarken
Ben de.
Ben de.
gruplara, değil mi?
Ben de 3'e yazdım.
Yani 100 yıldır aynı adamlarla oynuyorlar. Şakiri 4 senede bir geliyor. Yani 2 senede bir diyeyim pardon.
Jeneriklik gol atıp gidiyor.
Hani jenerik gol atıyor. Yani mezardan kalkıp gol atıp gidiyor.
Mevsimsel işçi gibi adam.
Hakikaten Ricardo Rodriguez aynı şekilde.
<laughs> Aynen.
Şey öyle, Şaka öyle. Ama ya bir şekilde gruplardan çıkıyorlar ve bu sefer hani şey ihtimali de var. Grup liderliği ihtimali de var. Hatta Nagelsmann'a şey sormuşlar. Yani ikinci çıkarsanız belki daha iyi bir takımla eşleşebiliyorsunuz. Böyle bir şeyi düşünür müsünüz falan gibi. Ya ben bütün maçlarımı kazanarak yoluma devam ederek birisiyle eşleşmeyi tercih ederim. Diğer gruplarda ne olacağına bakamam gibi bir şey söylemiş. Özellikle bu en iyi üçüncülerin çıktığı senaryoda şeyler çok karıştı. Yani ikincilerin ikincilerle eşleştiği, birincilerin üçüncülerle eşleştiği çok fazla senaryo var.
Sudoku gibi gerçekten.
Ama ya o noktada da hani Almanya'nın kendi evinde 3'te 3 yaparak gümbür gümbür yoluna devam etmeme ihtimali de herhalde yok. Öyle bir şey kafalarının ucundan geçmiyor.
Ya 3'te 3 yapmasalar da herhalde kaybetmezler ve yine liderliği alırlar yani.
Beraber ha.
Bir de abi bence İtalya iyi bir örnek ya. Çok taze. Gümbür gümbür gelip de kazanılabileceğini. Hani Abdullah Avcı'nın çok meşhur bir fotoğrafı var ya, erken form tutan erken dağları.
Doğru.
Onun antitezi olarak da bir şeyler yapılabileceğini gösterdi. Ve şu an bakınca az önce söyledim, en kötü oynayan 3 takım say deseniz, en iyi oynayan 2 takım say deseniz desem de Almanya, İspanya dersiniz bence.
Evet.
Almanya'nın havası da çok iyi. Demin Bahsettim Türk milli takımı içinde böyle bir endişem var diye. Hani ikinci maçla beraber. Ev sahibi olmalarının getirdiği zaten büyük bir avantaj. Yani kendi seyircileri önünde oynuyorlar, kendi ülkelerindeler. Ayrı konu ama yani mesela bir sene öncesine kadar, hatta 7-8 ay öncesine kadar Alman milli takımında hava o kadar iyi değildi. Yani Nagelsmann'a, ya şeyi zaten geçiyorum, Hansi Flick dönemini zaten geçiyorum da Nagelsmann'a işte bize karşı olan maç sonrası eleştiriler, yani bu takımın hücumunda kim oynayacak, sol beki kim, sağ beki kim, orta sahası neden böyle problemli, ama birkaç dokunuş, işte Kimmich'in sağ beke tekrar geçişi, tabii orada yani aslan payı Kroos'u bir şekilde ikna edebilmesi Nagelsmann'ın ve milli takıma geri döndürmesi, Havertz'in Arsenal'da da en uçta
Orada geçirdiği ikinci yarı mesela çok etkili oldu.
iyi iş çıkarması ve Füllkrug'un çok iyi sezon geçirmesiyle beraber bu takımın iki tane farklı 9 opsiyonu olması, hem klasik 9 hem Havertz tarzı 9. Bunlarla beraber bir anda yani bence kırılma olayı Toni Kroos'un dönmesiyle beraber arka arkaya iki tane çok kritik hazırlık maçını ve özellikle Fransa'yı bayağı da iyi oynayarak yenmeleri bir anda gemi böyle sakince sanki Nagelsmann kaptan olarak turnuvaya yanaştırdı takımı. Yani 6-7 ay, hadi bilemedin 8 ay, yani o civarda bir geriye sarsak filmi, Almanya için çok başka şeyler konuşuluyordu ama çok güzel oturdu yapbozun parçaları ve iyi bir havada geldiler. Çok etkileyici bir açılış maçıyla beraber o hava zaten acayip katlandı ve şu anda yani rüzgarı tamamen doldurmuş durumdalar yelkenlere.
Katlandı. Arhan, şöyle döneyim sana. Mesela bu tip maçlarda bazen hani birkaç denemek istediği oyuncu, çünkü beraberlik de sonuçta lider yapıyor.
Evet.
Bazı oyuncuları kafasında varsa ve ileride kullanmak istiyorsa değiştirebilir ya da ne bileyim işte İlkay'ı mesela dinlendirme ihtimalinden hani bahsedebilir. Sence böyle bir şey kafasında var mı yoksa aynı 11 ile gümbür gümbür hani ölene kadar bunlarla devam etmeyi düşünüyor mu sence Nagelsmann?
Ya abi şimdi hani Polonya ile Fransa maçı olsa kesin dener derdim.
Ama İsveç.
Çünkü zaten birisi elenmiş, birisinde kazanma ihtimali her türlü olan bir takım. Bence burada da deneyebilir çünkü ilk maç şunu gösterdi. Almanya genişliğe karşı nasıl hücum edeceğini gördü İskoçya karşısında. Çünkü inanılmaz dar bir savunma vardı.
Hı hı.
Orada beklerin çok fazla topla buluştuğunu ve o topla buluşmalarda o koridorları nasıl kullandığını gördük. İkinci maçta Macaristan o kadar büyük fırsatlar vermedi ama derinlikte neler yapabileceğini, merkezden nasıl delebileceğini gösterdiler.
Birçok kez merkezden işte ara pasları, kilit paslar atmaya çalıştılar. Onu gördük. Ya burada da mesela Füllkrug'la başlayıp yüksekliği bakalım bu şekilde nasıl veriyoruz mücadelesi de aslında izleyebiliriz 3 tane İsviçre stoperine karşı. O yüzden bence ufak hamleler yapabilir. Sonuçta Nagelsmann aslında maç maç çok fazla oyuncu değiştiren bir teknik direktördü kulüp kariyerinde. Aynısını yapar mı? Ben açıkçası yapacağını düşünüyorum. En azından böyle 2-3 ufak hamle neden olmasın dedirtir. Ya genel muhtemel 11'lere baktım, hiç değişiklik yok ama muhtemel 11'lere de çok güvenmiyorum doğrusu. Yani Türkiye mesela UEFA'nın resmi sitesinde Türkiye'de baktığımla bizim sonrasında çıkanlar vesaire çok değişiklik gösterebiliyor.
Ama kendi de açıkladı ya zaten. Yani kadroda çok büyük bir değişiklik yapmayacağım dedi.
Evet. Değişiklik yapmayacağını söyledi.
Yani bu ne demek? Belki 1-2 oyuncunun yeriyle oynarım ama benden 5-6 kişilik bir rotasyon beklemeyin.
İki oyuncu, evet.
Oradan belki şeyi de konuşabiliriz. Yani Murat Yakın mesela ikinci maçta çok daha farklı Duah'ı çıkardı. İlk maçın yıldızlarından bir tanesi Duah'ı çıkardı. Önde daha böyle sürekli yer değiştiren, daha kafa karıştıran bir üçlü denemişti. Mesela Almanya karşısında Tah ve Rüdiger'le mücadele etmesi için Duah'ı tekrar koyabilir mi? Yani burada Murat Yakın'a da bir hafif sanki övgü göndermek lazım. Yani bu maçtan bağımsız olarak ya şu ana kadar yaptıkları istediğini aldı gibi.
Tabii Macaristan maçı gerçekten şahmat. Şahmattı ki karşısındaki takım ve hoca da acayip bir seriyle geliyordu. Yani oraya yenilmezlik serisiyle. Marco Rossi de çok değerli işler yapıyor Macaristan'ın başında. O yüzden önemli taktik, teknik performanslardan biriydi bence turnuvadaki teknik direktör performansı açısından. O maçta Abişer'i konumlandırması, Abişer'in merkeze yaklaşıp Macaristan orta sahasına ciddi üstünlük kurması, işte Duah'ın performansı, Damendoy, o gece de ben yayında söylemiştim. Biraz Thiago Motta'ya da teşekkür etmesi lazım diye. Çünkü 3 tane çok kritik oyuncusunu Thiago Motta çok iyi bir sezon geçirtti ve bir takım fikirler de vermiş olabilir Murat Yakın'a. Abişer'in, Damendoy'un ve Freuler'in kullanımı açısından. Ama başarılı buluyorum yaptığı işleri. Ben de Duah aslında hiç beklenmeyen bir oyuncuydu. Onu söylemek lazım. O yüzden emin olamıyorum. Rüdiger ve Tahlı bir takıma karşı oynayabilecek bir profil. İlk maçta şapkadan çıktı. Bu seviyelerdeki deneyimi de düşünüldüğünde oynatır mı Almanya karşısında? Oynatmaz da diyemiyorum. Çünkü Murat Yakın biraz bu tarz şeyleri, yani demin Arhan'ın Nagelsmann için söylediği şeyleri yapabilen bir teknik direktör. Maç özelinde yani bu maçı Duah'la oynayıp son 16'ya çıktığında Duah bir dakikada vermeyebilir.
O nedenle gelebilir böyle bir hareket.
Bence Almanya maçı şu açıdan da güzel olacak. Hani Almanya'yı şu ana kadar sınırlayan hiçbir takım olmadı.
Hı hı.
Yani belirli dakikalar evet Macaristan acaba sorun yaratıyor mu hissiyatı verdi. İskoçya hiçbir şey yapamadı. O nedenle bir kılavuzumuz da yok. Almanya nasıl durdurulur diye bir kılavuza da sahip değiliz. O nedenle bence Murat Yakın'ın ciddiyetle bakacağı bir maç olacak diye düşünüyorum. O yüzden yine farklı bir 11 görebiliriz.
A grubunun kazananı da C grubunun ikincisiyle eşleşiyor.
Almanya C grubunda kimler var?
C grubunda İngiltere, Danimarka, Slovenya ve Sırbistan var.
İngiltere şok bir ikincilik yaşarsa erken bir Almanya-İngiltere eşleşmesi son 16'da.
Zaten olaylar biraz karışır.
Ezeli rakipler.
İngilizler saçma sapan tezahüratlar yapıyor. Olaylar karışır orada.
Ama herhalde İngiltere lider bitirir diye düşünüyorum bir şekilde.
Yani son maç Slovenya ile bilmiyorum artık. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yok.
Grup sıralaması da alayım, öyle kapatalım.
Birinci Almanya, ikinci İsviçre, üçüncü Macaristan.
Güzel. Güzel.
Ben de birinci Almanya, ikinci İsviçre, üçüncü İskoçya diyorum.
Güzel. O zaman yorum farkı diyoruz ve yavaş yavaş da kapatıyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sen de söyle artık biz bu topu attıktan sonra.
Tamam, ben de söyleyeyim. Ben de Macaristan 3 olur diyorum. Macaristan 3 olur. Çıkabilirler mi bilmiyorum ama. O zaman ağzınıza sağlık.
Senin de ağzına sağlık Ozan'cığım.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. O zaman kapatışı şöyle yapalım. Bugün A grubunun kapanışını yapıyoruz. Almanya lider kalmaya çalışacak diyelim. UEFA Euro 2024 ve Türkiye Futbol Milli Takımları resmi sponsoru Trendyol'un katkılarıyla hazırladığımız Kupa As'ın bu bölümünü kapatıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
UEFA Euro 2024 resmi partneri ve Türkiye Futbol Milli Takımları resmi sponsoru Trendyol sundu.